Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar ikinci memleketim Almanya'dan sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bizim Aydın'daki tatilimiz bitti. Artık geri döndük. Şükürler olsun Rabbime, evlatlarımızı kavuştuk. Bugün de hemen çok kolay, çok pratik. Ayağımın tozunla Hasan'ıma milföyden pratik börek yapacağım arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada yaklaşık 6 tane milföy hamurum var. Bunlar dikdörtgen biçimdeydi. Ben bunları kestim böyle küçük küçük, değişik değişik yapacağım arkadaşlar. Kimini üçgen, kimini kare şeklinde yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Buzluydu biraz. Bunları hemen çıkardım. Birazcık oda sıcaklığına gelince kestim, hazırladım. Bu şekilde hazır arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere yaklaşık 200 gram civarında peynirim var. Ezilmiş şekilde gördüğünüz gibi. Öbür tarafta da sonra üzerine kullanmak için, çünkü susam kullanacağım. 3 yemek kaşığı kavrulmuş susamım var. O tarafta da 1 yemek kaşığı dolusu pekmezim var. Bunu ben bir çay bardağından birazcık şey yapacağım arkadaşlar. Hani açacağım. Onu sonra tekrar göstereceğim zaten. Şimdi hemen inşallah yapma aşamasını geçelim. Arkadaşlar tepsimi hazırladım. Hamurlarımı gördüğünüz gibi şöyle peynirlerini koydum. Bugün oğlum yardım ediyor, Musa'm yardım ediyor. Normalde hep yalnız çekiyordum biliyorsunuz. Şöyle hazırladım. Bunları şu şekilde kapatacağım. Göstereyim arkadaşlar bir tane. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Kenarlarını şöyle çatalla şey yapacağım. Hem güzel kapanır hem daha güzel böyle model oluyor arkadaşlar. Şöyle. Şu taraflarını da aynı şu şekilde yapacağım. Şöyle. Şöyle şurası da aynı olacak. Biraz acelemden peynir döktüm. Olsun, önemli değil. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle çatalla kapatınca hem böyle modelli oluyor hem de güzel kapanıyor, yani peynir çıkmıyor. Hatta bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu tarafını da aynı yapayım. Bunlar bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bir de şurada üçgen şeklinde olanlar var. Onları da şöyle yaptım. Peynirini koydum. Şöyle arkadaşlar kapattım. Aynı şekilde bunları da şöyle çatalla şöyle bastıracağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kolay, pratik biliyorsunuzdur ama ben yine de paylaşmak istedim. Şurada zaten yaptığım var gördüğünüz gibi yavaş yavaş böyle yapacağım. Tepsimi de hazırladım. Sonrasında işte üzerine yapacağız. Şimdi ben yapmaya devam edeyim arkadaşlar. Tekrar devam edelim inşallah. Arkadaşlar yapmaya devam ediyorum. Şöyle yaptıklarımı tabağımın içerisine aldım. Şöyle gördüğünüz gibi değişik değişik şekilde.
Peynirimi tekrar koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Biz dediğim gibi yeni geldik daha. Eşimin kontrolleri var. O hastaneye yattı. Çok şükür dün yattı. Bugün de kontrolleri oldu. Hayırlısından belki yarın çıkar inşallah. Hayırlısı olsun. Bu şekilde arkadaşlar. Hasan'ım çalışıyor. Engelli oğlum var biliyorsunuz, Hasan'ım o çalışıyor. Küçük oğlum üniversitede okuyor Musa'mda. Böyle işte onlar da iyi, hamdolsun. Biz de yani özlemişler, kavuştuk çok şükür. Rabbim tüm Müslüman alemini, bütün arkadaşlarımız, kardeşlerimize, ailesini, evlatlarını, sevdiklerini kavuştursun inşallah. Böyle arkadaşlarım işte. Ben de oğluma seviyor böyle çayın yanına atıştırmalık bir şeyler. Dondurucuda milföy hamuru varmış. Hemen onu çıkardım. Yapmak istedim. Hem dedim çekim olsun hani sizlerle. Çünkü videomda yoktu hazır. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Dediğim gibi zaten illaki biliyorsunuzdur ama sizlere bir fikir olur diye düşündüm arkadaşlar. Kolay bir atıştırmalık olacak nasip olursa. Hemen kapatmayı başlayayım arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çatalla bastık mı daha güzel oluyor çünkü şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde. Ben yapmaya devam edeyim arkadaşlar. Sizleri sıkmayayım. Bu arada Almanya'da havalar güzel, serin. Bizim Aydın'ımız gerçekten çok çok sıcaktı. 43-44 derece falan oldu. Belki daha fazla, yani öyle gösteriyor, öyle söylüyorlardı. Bayağı çok sıcaktı. Burası bayağı serin. Hatta bugün 24 derece arkadaşlar. Serin, hafif bulutlu gibi. Almanya'nın havası zaten çoğunluk bulutlu gibi oluyor. Öyle arkadaşlar. Ama annem için çok zor oldu. Yani ayrılmak zor oldu. İyi oluyordun annem yanında kız evladı olunca tabii gidip geliyordum. Yani yaptıklarımdan falan götürüyordum. Birlikte çay kahve içiyorduk. Devamlı ziyaretini gidiyordum. Zaten evim çok yakındı. Rabbim inşallah tekrar görüşmeye nasip etsin. Anneciğimi de buradan selamlarımı gönderiyorum. Böyle işte arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Ben sizleri sıkmayayım. Tekrar devam ederiz arkadaşlar. Şöyle önce elimle bir bastırıyorum. Ondan sonra çatalla dediğim gibi şöyle. Şöyle arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar milföy hamurlarımız oldu. Dediğim gibi 6 tane milföy hamurundan yaptım. Bir tepsilik olur. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu pekmezimin içerisine bir çay bardağı dolusu suyumu koyuyorum arkadaşlar. Şöyle açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle azıcık alıkoydum. Bakalım nasıl olacak.
Hepsini koyacağım arkadaşlar. Bir çay bardağı dolusu suyumun hepsini koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi pekmezim hazır. Susamımı da getireceğim şimdi buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Kavrulmuş susamım da burada arkadaşlar. Birazcık kavurmuştum susamı da. O da bu şekilde şöyle. Arkadaşlar şöyle bir tanesini aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle pekmezin için batırıyorum. Ondan sonra susamımı batırıyorum. Zaten bir tarafını yapsak yeterli. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Koyuyorum şöyle tepsime. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de şöyle üçgen olandan yapayım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Onu da yaptım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 tane milföy hamurundan tam bir tepsi, bir fırın tepsisi böreğimiz çıktı. Kolay atıştırmalık. 180 derece alt üst pişirmeli fırınımızı da açtık. Fırınımız sıcak. Artık gidebiliriz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar devam ederiz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıtır böreklerimiz yavaş yavaş kabarmayı başladı. Yaklaşık 15 dakika oldu arkadaşlar. Bakalım ne kadar sürecek, bir göstermek istedim. Arkadaşlar atıştırmalarımız oldu. Güzel kızardı üzerleri de. Belki şimdi buradan ışıktan güzel görünmüyordur ama oldu. Tam 35 dakika oldu. Artık fırınımı kapatacağım arkadaşlar. Sunum aşamasını tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik, çıtır çıtır susamlı atıştırmalık yaptık. Ben yanın çay da demledim arkadaşlar. Buyurun gelin hep birlikte içelim inşallah. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.